Bismillahirrahmanirrahim. Ey rahmetin ve merhametin en yücelesi, Yüce Allah'ım! Bu mübarek Kadir Gecesi'nde kalbimin en derin köşelerinden sana yöneliyor, her zerremde hissederek varlığını idrak etmeye çalışıyorum. Bu gece senin ilminin, kudretinin ve affediciliğinin en güzel tecellilerinden biri. Gecenin sessizliğinde, yıldızların altında, kalbimde sana dair tarifsiz bir özlem ve minnettarlık taşıyorum. Ey Rabbim, sen ki her şeyin sahibisin, varlığın her zerrede hissedilir. Gönlümdeki sarsılmaz inançla tüm hatalarımı, pişmanlıklarımı, acılarımı ve dertlerimi sana açıyorum. Bu gece senin sonsuz rahmetine, mağfiretine sığınarak geçmişin izlerini silmek, geleceğe umutla bakabilmek için kalbimdeki tüm yüklerden arınmak istiyorum. İçimdeki fırtınaları dindir, ruhuma huzur bahşeyle. Çünkü biliyorum ki sen her daim merhametinle, sevginle ve lütfunla kulunu sarıp sarmalarsın. Ey yüce Allah'ım, her nefesimde adını zikrediyor, kalbimin en saf köşelerinden sana yalvarıyorum. Bu gece senin nurunla aydınlanan yeryüzünde ben de o ışığın bir parçası olabilmek için var gücümle dua ediyorum. Hatalarımdan pişmanlık duyan bir kul olarak senden af diliyor, geleceğe dair umut ve niyazlarımı sana arz ediyorum. İçimde taşıdığım acıyı, kaygıyı ve endişeyi senin sonsuz merhametine havale ediyorum. Çünkü sen kullarının dualarını duyan ve kalplerine şifa veren tek Rabbimsin. Allah'ım, senin izninle her karanlık gecede umut ışığını bulabiliyorum. Kaderin en mübarek gecesi olan Kadir Gecesi'nde yüreklerimizde sevgi, saygı ve teslimiyetle sana yönelirken, geçmişin günahlarından arınmayı, geleceğe temiz bir sayfa açmayı, ruhumu sana teslim etmeyi arzuluyorum. Her damla gözyaşım, içimdeki samimi pişmanlığın ve özrün bir ifadesidir. Ey Rabbim, o gözyaşlarını umut, o acıları huzura dönüştür. Kalbimi yeniden doğuran nurunla aydınlat. Ey merhametlilerin en merhametlisi, her daim sana sığınan kulun olarak, sana olan aşkımın, bağlılığımın ve teslimiyetimin ifadesi olan bu dualarımda, dünyadaki tüm sevdiklerime, yakınlarımıza, dostlarımıza da şefkat ve rahmetini bağışlamanı diliyorum. Bize senin rızanı kazanma ümidiyle birbirimize destek olmayı, sevgiyle, merhametle ve anlayışla yaklaşmayı nasip eyle. Kalplerimizi birbirine yaklaştır, dostluklarımızı güçlendir ve aramızdaki kırgınlıkları sil. Çünkü biz senin yarattığın birer kuluz ve hepimiz senin rahmetine muhtacız.
Ey Rabbim, bu mübarek gecede sana karşı samimiyetle, içtenlikle yöneldiğim her kelimenin, her duanın kabul olması için çabalıyorum. Senin kudretin karşısında dizlerim titrerken kalbim sana tam bir teslimiyetle yöneliyor. Geçmişin hatalarından, günahlardan ve kusurlardan dolayı üzgünüm. Beni yaratan, beni büyüten, bana hayat veren yüce Rabbim. Günahlarımı affet, hatalarımı bağışla. Çünkü senin affediciliğin, senin merhametin her şeyin ötesindedir. Ey yüce Allah'ım, içimde biriktirdiğim tüm acıların, hüzünlerin ve kederlerin derinliklerine inerek senin hikmetini kavramaya çalışıyorum. Bu gece senin yaratılışındaki mükemmelliği, kainatın düzenini, her zerrede işlediğin sanatını derinden hissediyorum. Gözlerimi kapadığımda kalbimde senin sonsuz kudretini, engin bilgisini ve tarifsiz sevgini görmeye çalışıyorum. Her yıldız, her ay ışığı, her esinti senin varlığın bir yansımasıdır. Ve ben bu gece o yansımalardan ilham alarak kendimi yenilemek, ruhumu arındırmak istiyorum. Ey Rabbim, hayatım boyunca senin izinden gitmeye çalıştım. Ama bilirim ki bazen yoldan saptım, yanlış adımlar attım, hata yaptım. İşte bu gecede hatalarımdan dolayı içtenlikle pişmanlık duyuyor, sana sığınmanın en derin halini yaşıyorum. Günahlarımın ve kusurlarımın ağırlığını hissettiğim her an senin sonsuz bağışlayıcılığına, merhametine sığınıyorum. Bana yeniden doğma, arınma ve senin yolunda ilerleme imkanı ver. Kalbimi, ruhumu ve hayatımı senin yüce adaletinle ve sevgisiyle doldur. Çünkü ben sana layık olamadığım tüm anlarda bile senin lütfunun ve merhametinin en büyük şahidiyim. Ey Rabbim, dünya nimetlerinin ve geçici zevklerin ötesinde senin varlığının asıl güzelliğini arzuluyorum. Bu mübarek gecede kalbimdeki en derin özlemleri, umutları, hayalleri ve duaları sana sunuyorum. İçimde yeşeren bu sevda, seninle olan bağımsızlığımı, sana olan teslimiyetimi, hayatımın en saf niyetleriyle ifade ediyor. Her kelimemde, her cümlemde senin büyüklüğünü, yüceliğini ve hikmetini arzuluyorum. Bana senin yolunda sabır, metanet ve azim ver. Böylece hayatımın her anında senin izinden sapmadan sana layık bir kul olabilirim. Allah'ım, bu gece senin lütfunun ve rahmetinin en yoğun yaşandığı zaman diliminde, dünya üzerindeki tüm mümin kardeşlerime de şefkatini, merhametini ve bağışlayıcılığını esirgeme.
İster uzaklarda, ister yakınlarda olsun, her yerde senin sevginin, rahmetinin ve aydınlığının eksik olmadığı bir dünya için dua ediyorum. Kardeşlerime, komşularıma, dostlarıma ve hatta henüz senin yolunu bulamamış bütün insanlara senin rehberliğini, sevgisini ve barışını ulaştır. Kalplerimizi birleştir. Aramızdaki tüm anlaşmazlıkları, kırgınlıkları, kin ve nefreti sil. Yerini ise sevgi, hoşgörü, anlayış ve kardeşlik dolu bir yaşam bırak. Ey merhamet sahibi Rabbim! Bu kutsal gecede senin izninle kalbimdeki tüm yaraların sarılmasını, ruhumdaki tüm karanlıkların aydınlığa kavuşmasını diliyorum. Gecenin sessizliğinde senin varlığını hissettikçe ruhumun en derinliklerinde bir umut ışığı yanıyor. Bu ışık, geçmişin acılarından, pişmanlıklardan ve hüzünlerden arınmanın simgesidir. Bana yeniden başlama, yeniden doğma fırsatı ver. Kalbimi geçmişin yüklerinden kurtar, geleceğe umut dolu adımlarla ilerlememe vesile eyle. Allah'ım, dualarımda sana olan derin bağlılığımı, içimde taşıdığım samimi sevgiyi, sonsuz minnettarlığı ve teslimiyeti dile getiriyorum. Sen ki, rahmetinin engin denizinde hiçbir kulunu yalnız bırakmayan, affediciliğinle her anı aydınlatan yüce Rabbimsin. Bu gece gözlerimdeki yaşlarla, kalbimdeki sarsılmaz inançla sana olan tüm dualarımı sunuyorum. Beni ve sevdiklerimi senin kudretinle koru. Bizi kötülüklerden, haset ve kıskançlıklardan, haksızlıklardan uzak tut. İçimize umut ve sevgi tohumları ek, ruhlarımızı senin nurunla besle ki her adımımızda senin izinden sapmayalım. Ey Rabbim, bu mübarek gece vesilesiyle yaşamın her anında senin varlığının farkına varabilmeyi, senin büyüklüğünü ve hikmetini idrak edebilmeyi arzuluyorum. Bana sabır ve metanet ver ki zorluklar karşısında yılmadan senin rızanı aramaya devam edebileyim. Yüreğimde taşıdığım tüm hayal kırıklıklarını, üzüntüleri ve acıları senin şefkatli ellerine teslim ediyorum. Her gecenin sabahında yeniden doğan umutla senin izinden gitmeyi, senin rehberliğinde ilerlemeyi diliyorum. Allah'ım, senin adını yüceltmek, senin güzelliklerini dile getirmek ve yaşamımın her anında sana bağlı kalabilmek için içimde taşıdığım sevgiyi kelimelere dökmek ne mümkün. Kadir Gecesi'nde senin varlığının eşsiz büyüsüne kapıldıkça kalbimdeki her sızı, her yara senin ilminin ve merhametinin şahitliğini yapıyor. Bu gece dualarımın, tövbelerimin, umutlarımın ve hayallerimin en derininde senin sonsuz sevgini, rahmetini ve mağfiretini arıyorum.
Ey Yüce Allah'ım, senin rahmetinle sarılan bu gece bana kendimi yenileme, yeniden inşa etme fırsatı ver. Hatalarımdan, günahlarımdan dolayı pişmanlık duymamı, bunları aşarak daha temiz, daha aydınlık bir yola yönelebilmemi nasip eyle. Kalbimdeki tüm karanlıkları, günahlarımın gölgesini senin ışığınla sil. Bana senin rehberliğinde ilerleyecek, senin rızanı kazanacak bir kul olma şansı ver. Allah'ım, içimde taşıdığım umudu, sevgiyi, minnettarlığı ve teslimiyeti sana ifade etmek için kelimeler yetersiz kalıyor. Bu gece kalbimdeki her atış, her düşünce, her dilek senin yüce huzuruna bir adım daha yaklaşmak için çabalıyor. Bana yaşamımın her anında senin yolunu izleyebileceğim, senin rızanı kazanabileceğim bir gönül ve vicdan nasip et. Dualarımın, niyazlarımın, içimde taşıdığım en derin özlemlerin, senin affediciliğin ve rahmetinle buluştuğu bu mübarek gecede ben sana sonsuz bir şükür ve minnetle kalbimin en derin yerlerinden sana yaklaşıyorum. Ey Rabbim, senin adını yüceltmek, senin büyüklüğünü, engin rahmetini, hikmetini ve kudretini her an idrak edebilmek için bana senin yüce varlığını tüm kalbimle hissettirecek, ruhumu aydınlatacak bir iman ver. İçimdeki tüm belirsizlikleri, korkuları ve endişeleri senin huzuruna, senin sevgine teslim ediyorum. Bu gece senin izninle yeniden doğmak, geçmişin kırgınlıklarından arınmak, geleceğe umut dolu adımlarla ilerlemek için sana yalvarıyorum. Allah'ım, senin lütfunla, rahmetinle, mağfiretinle bu gece beni ve tüm müminleri affet. Gönlümüzde taşıdığımız tüm kırgınlıkları, kin ve nefretleri sil. Kalplerimizi sevgi, anlayış ve kardeşlikle doldur. Dünyanın her köşesinde senin nurunun eksik olmadığı, barışın, adaletin, huzurun hüküm sürdüğü bir yaşam nasip eyle. Bizleri senin rahmetinin bir parçası kıl. Her daim senin izinden gitmemizi, senin sevgine sığınmamızı, senin rızanı kazanmamızı sağla. Ey Yüce Rabbim, bu kutsal Kadir Gecesi'nde senin büyüklüğünü, yüceliğini, merhametini derinden hissedebilmek, yaşamın her anında senin varlığını idrak edebilmek için kalbimin en derin yerlerinden sana yöneliyorum. İçimde taşıdığım her umut, her hayal, her dua senin yüce adınla anlam buluyor. Bana senin rehberliğinde, senin lütfunla aydınlanan, sevgi ve hoşgörüyle yoğrulmuş bir yaşam armağan et. Amin.